Sevgili dostlar, bir kıssadan hissemiz vardı. Bunu anlatmadan geçmeyelim. Fakirlikten bahsediyorduk. Peygamber Efendimizin fakir bir insan olmadığını, Peygamber Efendimizin fakirler gibi yaşamayı tercih ettiğini ne yapıyorduk? Söylüyorduk. Bununla ilgili hadis-i şeriflerde de Peygamber Efendimiz zenginlerin fakirlerden daha sonra cennete gireceğini ne yapmıştır? Söylemiştir. Hatta Abdurrahman bin Avf, ashabın en cömerti diye Peygamber Efendimizin eliyle göstermiş olduğu bir sahabedir. Kendisini bu dünyada cömert olarak nitelendirdiği insanlardan birisi Abdurrahman bin Avf. Peygamber Efendimizin bu hadisini duyduktan sonra ya Resulallah, ben de mi 500 yıl sonra ya da 500 yıllık mesafeden, fakirlere göre 500 yıllık mesafeden mi gireceğim cennete ya da 500 yıl sonra mı gireceğim? Buradaki rakamlar böyle teşbihtir. Bunu unutmayalım. Ben de mi daha sonra gireceğim cennete deyince Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Evet, bu kişi Abdurrahman bile olsa fakirlerden sonra ne yapacaktır? Cennete girecektir. Bu şu demek değildir. Lütfen sizler de eminim ki zaten böyle düşünüyorsunuz. Cennete hep önce fakirler girecek, zenginler cennete giremeyecek falan bir anlama, öyle bir anlama gelmez. Şunu anlatmak istemiştir hadis-i şerif bize. Fakir insanların cennete yakınlığı zengin insanlara göre daha fazladır. Çünkü fakir insanın tevekkülü daha fazladır. Fakir insanın Allah'a el açması daha fazladır. İnsan maalesef, hani parayı bulunca bozuldu <laughs> deriz ya bizde. İnsan maalesef parayı bulunca, zengin olunca Allah ile arasında maalesef ne koyuyor? Mesafe koyuyor. Çünkü kullara hiçbir ihtiyacı yok. Allah'a karşı olan ihtiyacını da ne olarak hissetmeye başlıyor? Düşmüş olarak hissediyor. Biz de kendi hayatımıza bakalım. Ne zaman böyle dara düştüğümüzde, ne zaman köşeye sıkıştığımızda o vakitlerde Allah ile aramızı daha sıkı tutmaya başlıyoruz, değil mi? O yüzden Rabbim bizleri şükrünü eda eden insanlardan eylesin. Peygamber Efendimiz bizlere bu konuda hep rehber olmuştur, hep önder olmuştur. Bizler de şükrümüzü eda eden insanlardan olalım. Bu dünyanın keyfine çok fazla ne yapmayalım? Aldanmayalım, aldanmamaya çalışalım. Efendimizin evine bir gün, Efendimiz evde yokken Hazreti Ayşe annemizin yanına bir kadıncağız gelir. Ve bu kadıncağız Hazreti Ayşe annemizin ve Peygamber Efendimizin yerde yattığını görür.
Onların yerde yattığını görünce Hazreti Ayşe annemize der ki, ey Ayşe, sen ve peygamber burada hasırın üstünde mi yatıyorsunuz? Hazreti Ayşe annemiz evet der. Kadının gözleri dolar. Ey Ayşe, ister misin? Sana ve peygambere bir yatak, bir yorgan, bir döşek getirmemi ister misin diye Hazreti Ayşe annemiz olur der. Ve bunun üzerine kadıncağız evine gider. Peygamber Efendimiz'e ve Hazreti Ayşe annemize yatılacak işte yatak, yorgan, döşek artık o günkü şartlarda ne varsa onları getirir. Hazreti Ayşe annemiz de Peygamber Efendimiz'e yatmış oldukları hasırın üstüne döşeği koyar, çarşafını serer, yeni yastıklarını vesaire koyar. Ondan sonra kadına teşekkür eder. Kadın gittikten sonra Peygamber Efendimiz geldiğinde hasırın üzerindeki döşeği, çarşafı, yumuşak yastıkları görünce ey Ayşe bunlar nedir dediğinde Hazreti Ayşe annemiz ya Resulallah bir kadın geldi, falanca kişi geldi, bizim seninle yerde yattığımızı görünce bize hediye olarak yatak, yorgan, döşek vermek istedi. Ben de kabul ettim deyince Peygamber Efendimiz ey Ayşe sen onları ona iade et, ona geri ver der. Hazreti Ayşe annemiz ya Resulallah hediye gelmiş kalıversin, bizler de artık yumuşacık yerde yatsak olmaz mı deyince Peygamber Efendimiz yok ya Ayşe onu geri gönderiver der. Bunun üzerine Hazreti Ayşe annemiz biraz daha böyle duygusala bağlayarak ya Resulallah istemez misin senin Ayşeciğin de böyle yumuşak bir yatakta yatsın deyince Peygamber Efendimiz yok ya Ayşe sen onu o kadına geri gönder. Çünkü ey Ayşe ben isteseydim Allah benim önümden ve ardımdan altından dağlar yürütürdü. Ben isteseydim Allah önümden ve ardımdan altından dağlar yürütürdü. Sen onları iade et. Biz bu dünyaya dünyanın zevkini, dünyanın keyfini tatmaya gelmedik der ve Peygamber Efendimiz yine eski deve derisinin içerisine doldurulmuş samanlardan oluşturulan yastık ve hasırın üzerinde yatmaya öylece ne yapar? Devam eder. Şimdi bizler dünyanın içine bu kadar dalmışken, Efendimiz böyle yaşamışken bizler şu anda böyle yaşıyoruz. Şöyle düşünelim, Peygamber Efendimiz gerçekten böyle yumuşacık yataklarda yatsaydı, Peygamber Efendimizin sağında solunda hizmetlileri olsaydı, Peygamber Efendimiz en güzel şekilde yaşasaydı, zenginlikleri en zirvede tatsaydı, öğün öğün yemekler yeseydi Peygamber Efendimiz, renkli renkli kıyafetler, pahalı pahalı kıyafetler, kibirli kıyafetler giyseydi Peygamber Efendimiz, o zaman biz bugün ne yapardık acaba? Efendimiz böyle yaşamışken biz bugün maalesef böyle yaşıyoruz. Acaba Efendimiz anlattığımız gibi değil de lüks içerisinde bir hayat sürseydi o zaman bizler ne yapardık? Rabbim bizleri bu dünyanın nimetlerine dalanlardan değil, bu dünyaya sırtını dönenlerden, bu dünya cebinde olsa bile kalbinde olmayanlardan eylesin. Dünyamızda, ahiretimizde, iki cihanda mamur eylesin.